Muhammed Ali'yi candan sevenler, yorulup yollarda kalmaz inşallah. İmam Hasan'ın yüzünü görenler, Hüseyin'den mahrum olmaz inşallah. Hüseyin'den mahrum olmaz inşallah. Zeynel Abidin'den bir dolu içen, Muhammed Bakır'la kaynayıp coşan, İzniyle İmam Cafer'e ulaşan, bundan özge yola sapmaz inşallah. Bundan özge yola sapmaz inşallah. Musa-i Kazım'dan gelen erenler, can baş feda edip didar görenler, İmam-ı Rıza'ya zehir verenler, divanda şefaat bulmaz inşallah. Divanda şefaat bulmaz inşallah. Bir gün olur okuturlar defteri, Şahoğlu'nun belindedir teberim. Uyanırsa takinaki askerim. Açılan gülümüz solmaz inşallah. Açılan gülümüz solmaz inşallah. Şahatayım bir gün bu iş biter. Özünü kata gör ulu katara. Mehdi şevki bu cihanı tutara. Şahoğluna sitem olmaz inşallah. Şahoğluna sitem olmaz inşallah. Deyip Topçu Baba Sema topluluğunu buraya alalım. Bir ara çok olmuştuk. Azala azala bu kadar kaldık. Bir de yaşlandık, bir de yaşlandık. Sormayın. Çorlu Kırklar Cemevi grubunu gördük, izledik. Onlardan almamız dersler var. Bizim de gencelmemiz gerekiyor. Topçu Baba,
Ayakkabıları çıkaracağız mı?
Topçu Baba'ya gönül veren insanlara ve bu kültürün içinde olan insanlara rica ediyorum. Gençler bu işe eğilsinler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Burada mısınız? Evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet. Çok teşekkürler. İyi, iyi, normal. Oradan nasıl görünüyor?
Çok güzel görünüyor.
Göründüğü gibi. Göründü. Tamam. Söylemem gereken bir şey var mı burada? Anons.